Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelden bahsedeceğim. Ajurlu, yazlık yeleklerinizde, hırkalarınızda, yazlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Bu Alize Elite Baby simlisi Alize'nin arkadaşlar. Harika oldu. Bu ise daha kalın bir ip. Bu da Nako'nun Elite Baby'si. Arkası ise bu şekilde. Arkada tamamen haroşa örülüyor. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tamamen ters örgü olarak örüp gidiyoruz. Evet, ben vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Modelim bir tane kenar ilmeği örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz örüyorum. dört tane düzden sonra iki ilmeğimi bir edip sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum, bir düz örüyorum, başına atıyorum. Bu sefer sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz örüyorum. yedi düzden sonra sağa doğru tekrar bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum, başına atıyorum. Tekrar sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört de burada düz örüp bir tane kenar ilmeğimi örüp arkada tamamen ters örgü öreceğiz. Arkasını göstermek istemiyorum bir daha. Hiçbir işlem yok. Sadece bu şekilde ters örüp arttığımız ilmeler dahil bu şekilde ters örüp gideceğiz. Tekrar ön yüzdeyim. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Şu iki ilmemi arkadan girerek bir tane kesiyorum sağa doğru.
Tekrar başına atıyorum. Artmış olduğum bu ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar yanından bir tane daha artıyorum, başına doluyorum. Şu düz örmüş olduğumuz ilmeği sola doğru arttırdığımız ilmeğiyle birlikte ikisini bir edip kesiyorum. Yanından tekrar bir artma daha yapıyorum. Diğer ilmeği yine sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ortada düz örüyorum. Sondaki son iki ilmemizi sağa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Artmış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar artıyorum. Düz ördüm ve yanındaki ilmeği ikisini bir edip sola doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar artıyorum. Bir kesim daha yapıyorum sola doğru. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi örüyorum ve arkayı örüp geleceğim. Tekrar ön yüzdeyim. Modelimiz on bir artı bir, yani on iki tane ilmeden kuruluyor arkadaşlar. Tekrar bir sağ kesim yaptım. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Bu sefer diğer ki ördüğüm düzle arttığımı yönlerini çevirerek sola doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına atıyorum. Yine bu giden düzümüzü artmış olduğumuz ilmeğiyle birlikte yönünü çevirerek kesim yapıyorum. Tekrar artıyorum ve sola doğru bir kesim daha yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Sonda iki tane ilmem kaldı. Bu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir düz örüyorum, başına atıyorum. Diğer iki ilmenin yönünü çevirerek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Sondaki iki ilmeği yönünü çevirerek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Aynı şekilde sürekli sola doğru kesim yapıyorum. Bir, iki tane düzüm kaldı burada. Kenar ilmeğimi de örüp arkadan tekrar örüp geleceğim.
Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz örüyorum. Sondaki iki ilmeği bir edip arkadan girerek kesiyorum. Başına atıyorum. Bu sağdaki ilk ilmeği sürekli sağından ve solundan artırıyorum. Ve geride kalan bu soldaki kalan ilmelerimizi kesim yapıyorum. İkisini bir ediyorum, kesiyorum, başına atıyorum, yönünü çeviriyorum ilmelerimin. İkisini bir edip kesiyorum, başına atıyorum. Tekrar başına atıyorum. Tekrar sağa doğru bu sabit olan şu düz giden ilmelerimi arttırdığım ilmeğiyle bir önceki artmış olduğum ilmeğiyle bir edip kesiyorum. Bir tane düzüm var. Sondaki iki ilmeği sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Başına atıyorum. Diğer iki ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Yine iki ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeği bir ettim, kestim. Tekrar ve burada bir tane ilmeğim kaldı. Arkada ise bakın modelimiz belirmeye başladı. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Bunu sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. <clears throat> Affedersiniz. Bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Diğer iki ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Diğer ilmelerimi iki ilmenin yönünü çevirerek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Burada üç tane ilmeğim kaldı. bir, iki, üç. Bu üçünü de yönlerini çevirerek üçünü bir edip bir anda kesiyorum.
Başına atıyorum. Bir düz başına at. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeğimin yönünü çevirerek tekrar kestim. Başına atıyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Sonda iki tane ilmem kalmıştı. Bunu sola doğru bir kesim yapıyorum. Son kenar ilmeğimi de örüp, evet, yarım modelimiz tamam oldu. Bir tane kenar ilmeğim var. Buradaki bir düzümü örüyorum, başına atıyorum. Burada kontrolsüz bir artış olmaması için dikkat etmemiz gerekir. İkisini bir ettim, kestim. Şu düzü ördüm, bir tane arttırdım. İki ilmeğimi sola doğru bir kesim yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ördüm. Şu kestiğim ilmeğin haricinde iki, dört, altı, yedi. Sonda iki tane ilmem kaldı. Bu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ortadaki bu bir ilmeği hemen arttırdım. Düz olarak örüyorum. Tekrar arttırıyorum. bir, iki. İkisini bir edip kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ördüm. Sondaki bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. O bir düzümüzü örüp kenardaki ilmeğimizi örüp arka tarafı da hemen örüp döneceğim. Burada kenar ilmeğimizden sonra bir tane artma yapıyorum. Şu giden düzümüzü ters çeviriyorum. Yanındaki o artmış olduğumuz ilmeği ile birlikte İkisini bir ederek kesiyorum. Bir tane artma yapıyorum. Aşağıdaki yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz örüyorum. Şu sondaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Başına bir doluyorum. Yanındaki düz ilmeği örüyorum. Tekrar başına doluyorum. Şuradaki düz ilmeği, sondaki ilmeğimizi ikisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Tekrar iki ilmeği yönünü çevirerek sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ortada iki, dört, beş tane düzümüz oldu. Sondaki iki ilmeği sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başına atıp tekrar dönüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Yanındaki artmış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Diğer ilmenin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki ilmeği çevirip sola doğru bir kesim daha yapıyorum. bir, iki, üç. Ortada üç tane ilmem kaldı. Sondaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. Düzü örüyorum. Başına atıyorum. Diğer iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. İlmelerin yönünü ters çevirip tekrar kesiyorum. Tekrar arttırıyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmem kaldı. Sondaki ilmeği kesiyorum. Başına atıyorum. bir, iki. Buradaki ilmelerimi ters çevirip ikisini bir ettim, kestim, bir tane arttırdım.
Tekrar arkadan örüp döneceğim. Yine ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Tekrar tekrar başına atıyorum. Bir tane düzüm kaldı burada. Sondaki iki ilmeği sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Düzümü ördüm. Tekrar başına attım. Son zaten bu e, keseceğimiz ilmelerimiz, bakın şu düz ve yanında artmış olduğum ilmeler. Bunun ikisini bir kesiyorum. Bunun ikisini bir kesiyorum. Kestiğim anda tekrar artma yapıyorum. Zor gibi gözüküyor ama çok kolay bir model. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar yandaki ilmelerimi kesiyorum. Ortada bir tane ilmemiz kalıyor. Sondaki de sondaki ilmeği iki ilmeği kestim. Ortada bir, iki, üç ilmem kaldı. Aynı şekilde tekrar buradaki artışlarımızı kontrol altında tutmak için ilmelerimize dikkat ediyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğim, bir tane artma yapıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar artıyorum. İkisini bir ediyorum. Yine artıyorum. bir, iki, üç. Bu üç ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar düz ördüm, arttım. İki ilmelerimi bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Tekrar ilmelerimin yönünü düzleyerek kesiyorum. Bu sonda üç tane ilmem kalmıştı. Bu üç ilmeği üçünü bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Tekrar bir, Burada fazla ilmeniz olduğu anda arkadaşlar burada iki iki kesebilirsiniz. Fazla ilmelerinizi iki, dört, evet, fazla ilme olmasına müsaade etmeyin. Evet, bir modelimiz tamamen bitti. Şimdi şurada yapmış olduğumuz işlemin, tabandaki işlemin aynısını yapacağız. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Kurulumunu yapayım ve videomu bitireyim Allah izin verirse. bir, iki, üç, dört. Tabanda dört tane düz örmüştük. iki tane burada ilmemiz var. Yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyoruz. Başına atıyorum. Ortadaki düz ilmeğimiz var. Örüyorum. Başına atıyorum. Şu sondaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Burayı şu bölgede yedi tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sondan iki ilmeği sağa doğru kesiyorum, başına atıyorum. Bu bir ilmeğimizi düz olarak örüyorum, başına atıyorum. Diğer ilmeğimizi ikisini bir edip kesiyorum. Burada bir, iki, üç, fazla ilmeğiniz olduysa ikisini bir edip kesebilirsiniz. dört, iki, dört, bir de kenar ilmeğim var. Evet. Kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Çok basit, güzel, gösterişli bir model. Sadece sistemi anladığınız anda kafanıza iyice oturursa gerçekten güzel bir model. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.